Ananın avradını senin ya. Ya niye çıkmıyor bu? Senin ekranında anası.
Adamın kaldırması var ya.
Heh.
Bende var.
Çok iyi. Bu abi.
Biri gitti. Abi şurada Canco var.
Watch out!
Baygın. O baygın.
Yargıç abi aldı onu.
Bir şey daha aşağıya.
Marked a location.
Son kişi abi. O da şurada bir yerde.
Watch out!
Aa, orada bir kişi daha var. Gördüm onu.
Oynayayım mı ben? Ben oynuyorum abi.
Güzel.
Awesome. Watch out!
Ondan sonrası şurada bir yerde tutuyor ama.
Orayı bitirdi bitirdi.
Onlar bitti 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 onlar bitti.
Birini ben çektim.
Senin yanında adam var mı?
Abi
Yanında yanında.
D P'li birisi olması lazım.
Benim yanımda mı?
Marked a location.
Onlar bitti reis. Yargıcın yanında adam yoksa bura bitti.
Benim yanımda bir, bir tane vardı şurada. Samanlığın şurada aldınız mı onu?
Marked a location.
Yok ora duruyor işte.
Yok. Bekle.
Ben biraz mermi toplayayım. Mermim bitti.
Arkadaş.
Awesome.
Buraya şey attım.
Söyleyen bay basar abi ya. Abi alan oynayalım mı? Ekip var.
Alandayız zaten de.
Ben
Geliyorum bacana size de. Alanda şu bir yeri kapmamız lazım bacana.
Awesome.
Oğlum birisi bir şey attı ama.